Selamlar, yine eğitim çalışmalarımızdan birindeyiz. Boş kaldığımız zamanlarda da İbrahim'i hem mental olarak bu mesleğe hazırlamak hem de meslekte karşılaşacağı problemleri doğru çözümlemek adına hem teorik hem pratik eğitimler vermeye çalışıyorum kendisine. Diyelim ki haberciler geldi ofise. Hani gelmezler de araya adam soktuk çağırdık diyelim. Önemli bir dava kazanmışız, haberini yaptırıyoruz. Nasıl poz veriyorduk bu? Ee, neden İbrahim? Tamamen tercih. Yani öyle barodan atanmam gibi bir durum söz konusu değil. Ee, kendim kişisel çalışan bir üstad periyim. Hayır hayır, gülme yok bak. Hala karşı tarafa kızgınmışız gibi. Ama davayı kazandığımız için de gururluymuşuz gibi. Göster bakalım tekrar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aferin, aferin. İlk başta ben anlamadım zaten İbrahim'in avukat olduğunu. Yani ofis açmış ama iş az diye sürekli ofiste oturup dizi izlemeceler. Arkadaşlarını çağırıp okey yüz bir batak partileri. Yani ofis mi açmış, bay bayan oyun salonu mu işletiyor ben anlamadım açıkçası. O yüzden dosyasını gelince de bir şaşırdım, tereddütte kaldım yani. Hatta şey şakası var aramızda. Bu ofise gelen arkadaşlarından diyorum içtikleri çaya kahveye para alalım. Ee, hani hukuk bürosu olamadık bari hukuk deryası olalım, kahve deryası gibi. <laughs> Gülüyoruz kendi aramızda öyle. Değil mi İbrahim?
Alo, buyurun.
Abi sen beni hatırladın mı? Sen bana demiştin ki sana hiçbir şey olmayacak demiştin. Hiç içeri içeri girmezsin demiştin. Hatırladın mı abi?
Evet, öyle dedim.
Aa, peki şimdi polisler geldi beni alıp götürüyor şimdi. Ne yapacağım ben şimdi ha?
Tamam, kapat sen. Kapat sen, arayacağım ben seni.
Arabulucu arkadaşlara da yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama o biraz daha uğraştıran bir süreç tabii. Yani tarafların aynı anda el ele tutuşup Üstad Peri, Üstad Peri, Üstad Peri şeklinde çağırmaları gerekiyor. Ee, onun prosedürü biraz daha uğraştıran bir süreç tabii.
Siz en iyisi üstad pirinizin gelmesini beklemeyin. Gerçek üstadların tecrübelerinden faydalanmak için Bulak Akademi'ye gelin. Gerçek üstadlarla bilginizi başarıya, başarınızı kazanca çevirmek için varız. Bulak Hukuk Akademisi.